İtalya'da üç bin kişinin ölümüne sebep olmakla suçlanan Eternit şirketine ilişkin iki yıldır süren amyant davasında şirketin eski sahibi İsviçreli milyarder Stephan Schmidheiny ile Belçikalı baron Jean-Louis on altışar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Davayı başından bu yana kovuşturan İtalyan savcı karara ilişkin görüşlerini açıkladı.
Questa sentenza dà a tutti.
Bu karar sadece İtalya'da değil, diğer ülkelerde de benzer davaları umutla beklememiz gerektiğine işaret etti. Her yerde artık adaletin yerini bulacağını umut ediyoruz. Duruşmaya katılmayan Eternit şirketinin sahibi her iki iş adamı da üretimde amyant kullanımına izin vererek işçilerin kansere yakalanması ve yaklaşık üç bin kişinin ölümüne neden olmakla suçlanıyordu.
La svolta è questa, anche un personaggio
Bu bir dönüm noktası. Çok zengin ve güçlü bir insan binlerce kişinin ölümüne sebep olunca bunu unutmamız mı gerekiyor?
Sappiamo benissimo che non è finita.
Bu davanın burada bitmediğini çok iyi biliyoruz. Hala hasta insanlar var, ortada kurbanlar var. Henüz hesap kapanmış değil. Kararlı duruşumuzla devam edeceğiz.
Quindi noi dobbiamo ancora andare avanti.
Davayı yerinden izleyen Euronews muhabiri söz konusu kararın diğer davalar için örnek teşkil edebileceğine işaret ediyor.
La sentenza del processo Eternit apre la strada a un secondo processo, il cosiddetto Eternit bis, a cui la Procura di Torino sta già lavorando.
Mahkemenin verdiği Eternit kararı benzer bir davanın da önünü açmış bulunuyor.
Gli imputati restano gli stessi, ma questa volta dovranno rispondere per le morti da amianto più recenti, quelle successive al duemilaotto.
Torino'daki davada kararı veren jüri üyeleri bu benzer davanın üzerinde çalışmaya başladı bile.
Dal Palazzo di Giustizia di Torino, Enrico Bona, Euronews.